Emin Çölaşan dün Kıbrıs çıkarmasında vurulan üç gemiyle ilgili bir yazı yazmıştı. Savaş pilotların ile röportaj yapmış, onu yayınladı. Üstten görünüş nasıl, niye vurdular, nasıl yanlışlık yapıldı diye savaş pilotları anlatmıştı. Bugün de o vurulan üç gemiden birisinin ikinci kaptanından dinliyoruz hikayeyi. Ee, yazıyı okumanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Gemiler arasında zorla telsiz bağlantısı kurulabiliyor. Uçaklarla bağlantı yok. Ankara'yla bağlantı yok. Ee, ve savaş Ankara'dan idare ediliyor. İşte <laughs> Allah'ım yarabbim, gülüyorum ama komik yani. bin dokuz yüz yetmiş dörtte durum bu ve bin dokuz yüz kırk beşte, bin dokuz yüz on beşte on iki adayı alamadık, Midilli'yi, Rodos'u alamadık diye hala insanlar atar tutar. Neyle alacaktın, kimle alacaktın, nasıl koordine edecektin, onu bilen yok. Okuyun da görün yani. Birinci elden bizzat o gemilerden birisinin ikinci kaptanı ve dün de o gemilere e, ateş eden e, pilotlardan birisiyle röportaj yapmış Emin Çölaşan. Vurulan ve batan gemiden filikalarla, sandallarla denize atlayıp kurtulmaya çalışan askerleri bile alamamışlar denizden. Çünkü yukarıdan bomba yağıyor. Kurtarmaya çalışanı da bombalıyorlar ve İsrail balıkçıları kurtarmış o denizdeki askerlerimiz arkadaşlar. Bu yazıyı da okumanızı tavsiye ederim. Yarın üçüncü bölümü olacak.